Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün bir dakika, şunu bir açalım. Size bir video can bilgilendirme videosu. Şöyle klanımız böyle. Klanımıza gelmek isterseniz gelebilirsiniz. 12 kişiyiz. 3-4 kişi dün çıktı ama o çok kötü oldu. 416 bin kupayız. 416 bin kupa zaten iyi benim için. Zaten düşük girme. Ya, girebiliyorsunuz düşük kupa olsanız. 10 bin kupa zaten. Herkesi klanımıza bekleriz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün bir dakika, şunu bir açalım. Size bir video can bilgilendirme videosu. Şöyle klanımız böyle. Klanımıza gelmek isterseniz gelebilirsiniz. 12 kişiyiz. 3-4 kişi dün çıktı ama o çok kötü oldu. 416 bin kupayız. 416 bin kupa zaten iyi benim için. Zaten düşük girme. Ya, girebiliyorsunuz düşük kupa olsanız. 10 bin kupa zaten. Herkesi klanımıza bekleriz. Görüşmek üzere arkadaşlar.